Alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Yuqîmûne s-salâte ve mimmâ razaknâ.
Günahlarını mağf, affu mağfiret eyle. Geride kalanlarına sabrı cemiller ihsan eyle ya Rabbi. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Değerli kardeşlerim, Mustafa amcamıza olan haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Rabbim helalinizi kabul eylesin. Hediyeten ila ruhin nebiyyi ve alihi ve ashabi.